Merhaba arkadaşlar. Az önce canlı yayın yapmaya çalıştım Facebook'tan ama sesim gitmiyor. Bir sorun oluşmuş durumda. Onun için video kaydına başladım. Burası Beysesi Yaylası'ndan çekilen bir videoyu oluşturuyor. Karşıda Çandır Dağı. Şurası bizim yaylamız. Bakın. Burada ceviz ağaçları var bol miktarda. Yine birkaç tane ev bulunuyor burada. Şurası bizim keçilerimizin barınağı. Şu an çoban keçileri sağdığı için barınakta duruyorlar. Bizim keçiler. Bu Kırkısrak köyün aşağı mahallesi. Evet, şöyle göstereyim.